Evet, Kur'an talimindeki dudak talimi hususunda görüşleriniz nedir? Bu hususta talebe okutmaktayız. Bu derslerin olması hususunda ne gibi zorunluluk var? Şimdi Kur'an-ı Kerim'i okuyorsanız harflerin doğru telaffuzu gerekiyor. Harfleri doğru telaffuz da dudak talimi olmadan olmuyor. Yani kişi ağzında o Arapların Arap harflerini eğer Arapların dediği gibi çıkaramazsanız Araplar hiçbir şey anlamaz. Mesela Fatiha suresini okuyorsunuz. Veleddallin derseniz Ya Rabbi bizi o sapıtmışlardan yapma olur. Veleddallin derseniz Ya Rabbi bizi doğru yol gösterenlerden yapma, yani iyi gösterenlerden yapma olur. Ondan sonra veleddallin derseniz gölgelenenlerden yapma dersiniz. En küçük bir değişiklik anlamı alt üst eder Arapçada. Peki bu anlamın alt üst olmaması için doğru telaffuzu öğrenmek lazım. Bunda çocuk yaşta öğrenilir, başka şekilde olmaz.